Merhabalar, bu videomuzda Samba P O S versiyon beş içerisinde bir hesabın müşteri hesabına, yani açık hesaba ya da veresiye hesabına nasıl aktarılacağını göreceğiz. Hemen bir örnek yapalım. Açık masalarımızdan bir tanesine gidiyorum ve adisyonun sağ, en üstünde herhangi bir müşterinin seçilmediğini görüyorum. Solda bulunan müşteri seç butonuna tıkladığım zaman da müşterimi arayabiliyorum. Önce var olan bir müşteriyle işlem yapalım. Müşterimi seçtim ve müşteri seç butonuna bastığım anda müşterim artık bir varlık olarak bu adisyonuma eklenmiş oluyor. Ve adisyonun en üstüne de müşterinin adını ve bize zaten olan borcunu görebiliyoruz. Ee, şimdi ödeme sayfasına tıkladığımız zaman e, aktarmak istediğimiz kadar bakiyeyi seçip ya da tümü dediğimizde artık müşteri hesabında aktif olduğunu görüyorsunuz. Müşteri hesabına basarak bu adisyonu da bu müşteriye borçlandırabiliyorum. Yani veresiye verebiliyorum. Tıklayalım ve bunu veresiye vermiş oldum. Şimdi hesaplardan nasıl bir hareket olduğunu görelim. E, navigasyon ekranıma döndüm. Hesaplara geldiğim zaman müşteri hesaplarımda Ahmet Sümer adında bir e, müşterimizin olduğunu gördüm. Hesabın detayları dedim. Ve burada teker teker inceleyebiliyorum. Önceki e, borçları, sonra arada bize yaptığı bir nakit ödemesi var ve az evvel de aktardığımız bakiyesiyle birlikte bu müşterimizin toplam yüz elli dört lira otuz beş kuruş bize bakiyesinin olduğunu görüyorum. Bir örnek daha yapalım. Bu sefer yeni bir müşteri açalım. E, masaya diye gelelim. E, ürün siparişi alalım ve müşteri seçelim. Yeni bir müşteri açarken de Burak Ali Bey olsun. Yeni müşteri dediğimiz zaman buradaki en kritik nokta müşterinin bilgilerini girdikten sonra müşteriyi eğer veresiye açık hesapla çalışacaksak buna mutlaka bir hesap oluştur dememiz gerekiyor. Sadece müşteriyi kaydetmememiz gerekiyor. Hesap oluştur butonuna bastığımız zaman artık bu içerisine veresiye açık hesap alınabilir bir müşteri haline geliyor. Hesabımızı oluşturdu. Müşterimizi seçtik. E, adisyonun en üstünde müşteri ve e, Burak e, müşterimizin adını yazdı. Dikkat ederseniz de yanında herhangi bir bakiyesi yok. Şimdi bunun da ödemesinin sadece elli lirasını müşteri hesabına aktaralım. Kalanını da nakit olarak alalım. Hesaplardan tekrar bu müşterimizi inceleyelim. Müşteri hesaplarına geldim ve Burak Ali Bey'e gelip de hesap detaylarına tıkladığım zaman bu hesabın elli liralık bir borcu olduğunu tekrar görebiliyorum. Dilersem adisyon bul butonuna basarak bu hesabın hangi adisyondan dolayı geldiğini de görebilirim. Dikkat edilmesi gereken en önemli husus, seçtiğimiz müşterinin mutlaka Samba P O S içerisinde bir hesabının tanıtılmış olması gerektiğidir. Tüm sorularınızı forum nokta samba pos nokta com üzerinden sorabilirsiniz.